Arkadaşlar part üç yani e, evet arkadaşlar part üç ya e, devam üç anlamında, yani bölüm üç. Arkadaşlar şimdi körebe oynayacağız. Şimdi oturalım. Şimdi bir kişi ebe olacak. Halan kaybet.
Ben değil.
Halan ebe olacak. Ya ben niye ebe oluyorum? Evet sen ebe olacaksın.
Çünkü diğer turda sen kaybettin.
Hayır, o kaybettiği için değil. Halan olacak. Of tamam, kabul ediyorum. Hadi kızım sen de yere otur. Şimdi. Evet. Anne ben tuvalete gideceğim. Tamam git kızım. Gideyim şöyle. Çırt. Dıdıt. O gitti. Şimdi biz oyunu kurallarını anlatalım. Ay hemen tuvaletimi yapayım bari. Şöyle. Tuvaletimi. Ya tuvaletin içine giriyorum resmen. Pıt. Tamam. Saçımı da tarayayım bari. Arabada Şemsettin. Arabada Şemsettin. Şeyimi fırçalayayım. Tamam. Bu da bitti. İyi, başka bir şeyim kaldı mı? Biraz bedavadan duş. Oh. Tamam, birazcık da bu. Gidebileyim artık. Bakayım çamaşırım var mı? Yok. Evet. Tamam. Çırt. Geldim. Evet, işte böyle yapacağız arkadaşlar. Bir daha hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar oyunun kuralları şöyle. Bir kişi gözünü kapatacak. Evet. Ben bandaj... Ay keşke kızım bandaj getirseydin. Neyse ben bandaj getireyim. Arkadaşlar şimdi bandajla anlatacağım.
Anne.
Kızım bir dur, yukarıya gidiyorum.
Anne. Çok kötü bu durum var ya.
Evet şimdi arkadaşlar bu bandajımızı alıyoruz. Bakın böyle gözü kapatıyor. Çok iyi. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar. Körebe için çünkü bunu alacağız. Buruna kadar kapatıyor. Görüyorsunuz bak burnum bile kapalı şu an. Gözüm. Çok tatlı bir bandaj bence. Ben bayıldım. Siz?
Bir.
Evet arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Halanın gözünü kapatalım tatlım. Öf ya. Ay hiç bir şey göremiyorum. Bu kaç? Arkadaşlar şu an Paint'ten yazacağım. Şimdi arkadaşlar buraya yazalım. Ben söyleyeyim. Ay sen söyle tatlım. Küçüksün ya, sen söyle. Söyle. Yaz.
Hmm.
Bu kaç?
Ee, üç.
Hayır. Bu kaç?
elli yedi.
Hayır.
elli dört. Tamam, bilemiyor.
Dur. Bir tane söyleyeyim.
Hadi. Of ya, çok sıkıldım.
Bu kaç?
elli yedi. Yine mi bilemedim?
Onun bir aşağısı.
elli altı mıydı?
Evet.
Şimdi körebemize başlayalım. Burası birazcık dolu ama bir şey olmaz, daha zorlaştırır. Evet, oyuna başlıyorum. Ee, ona kadar sayıyorum. Tamam kızım, şimdi ben seni tutmayayım. Şimdi haksızlık olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hmm. Allah! Ay! Aa, ben nereye gittim? Şöyle git. Ben ne yapsam? Şuraya, şu köşede kalayım. Allah! Ha? Bir ses duydum. Çak çak çak! Çak çak çak! Aa, beni bırak! Bir, iki, ya bırak beni! Elendin. Of ya! Ben yanlışlıkla saklandım. Saklanan da eğleniyor. Evet, doğru söylüyor. Saklanan da eğleniyor. Arkadaşlar ben buradayım, görüyorsanız. Saklanan da eğleniyor arkadaşlar.
Aa, anne öyle biz kardeşimle konuşuyoruz. En son neredeydik kardeşim?
Ya Kayım, bak şimdi biz ne yapacağız biliyor musun? Çam ağacına kadar gidemezsiniz.
Oh.
Tamam. Şimdi biz küçük olduğumuz için bizi bulması imkansız. Bir buraya saklanalım. Hı? Hı. Ay! Lan bu ne lan? Kafamda bir şey var.
<laughs>
Allah! Aa! Allah! Ya of ya, ben de eğlendim. Öf, ikimiz eğlendik. Şimdi gideyim. Hayır. Hayır. Anam. Lan. Uf, sıyırdı. Bir şey mi duydum? Allah senin belanı.
Anne ağacın yanına kadar gitmek yoktu.
Allah. Bir dakika kızım, ağaç bozuldu. Heh, düzelttiğimde bir şey olmuyor. Şimdilik. Nı nı nı. Nı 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 Allah! Bu ne lan? Kardeşim görüyor musun? Dırırırın, dırırırın.
Oha!
Lan! Elledim. Öf ya. Aa, saymadım. <laughs> Bir, iki, üç. Of ya, elendim. Hadi bakayım göreyim. Ee, burada ne var? Hay.
Geçtim. Ha. Ya burada bir şey yok. İki saattir bir şey elliyorum. Ama ne olduğunu çıkartamadım. Bu ne ya? Allah Allah. Çok yumuşak bir şey. Pamuk gibi. Ay çok tatlı. Kardeşim. Ne oldu sana? Ay elimden gitti. Ya keşke bir iki üç deseydim. Ay bu ne? Abi. Ya. Kardeşim üç dediğinde üstüne atlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Son süre var da. Ne? altı dakikan var şu an. Tutuyorum. Ay ha bir, iki. Ya. Of. Ay. Bu kim lan? Lan. Ha, ha kafamı elliyorsun kellim. Ha. Elleme. Nı, nı, nı. Gözüne soktun elimi. Ha, sen değil miydin? Tamam ya. Bu ne? Buldum. Bir, iki, üç. Lan telefonu da yani demezsin ya. Ha? Nerede? Ha, bir. Hmm. Son. Bekle. Dört dakika sonra. İki dakikan kaldı, farkında mısın? Ya elli saattir bulamıyorum. Küçücük bücürler. Ah bu ne? Bu ne? Ya sıkıştım. Kardeşim yardım.
Sana yardım edeceğim. Merak etme. Gel buraya.
Ah, kulağımı çarptım.
Sus sus sus.
Bu ne ya? Televizyon. Lan televizyonu elleme, pahalıdır ha. Daha yeni yaptım, temizledim. He pardon tamam ya. Ulan elli saattir ayağımda bir şey dolanıyor ama ne olduğunu çözemedim ha. Son elli dokuz saniye. Of ya. Yani bir dakika oluyor. Zaten gördünüz arkadaşlar tabloda da. Öf, ne yapacağım? Evet bakıyorum. on saat sonra gibi olur. Of sıkıldım, bir dakika hala geçmiyor. Ha on saniye. on. Bir dakika. Şurada getireceğim. dokuz, sekiz. Ya. Nerede? Nasıl? Ya.
Öf.
Gözlerini açabilirsin.
Ya. Gözlerimi açıyorum.
İki saattir önümüzden geçiyorsun hala. Yirmi kez önümüzden geçtin.
Bir dakika. yirmi kez mi?
Evet.
Tam tur mu attım?
Evet.
At gibi mi?
Evet.
Oha!
Burada böylece duruyorduk.
Öf ya. Arkadaşlar gördünüz, çok komik gibiydi. Ya dibinden geçiyorum. Nasıl olabiliyor anlamıyorum. Aferin benim kızlarıma, aferin. Bu sefer ikimiz kazandık.
Evet.
<laughs> Niye gülüyorsun ki ya diye.
Aa!
Şimdi ne oynayacağız? Bakalım. Başka bir oyunumuz kalmadı. Başka bir oyun oynamayı da düşünmüyoruz. Çok fazla oyun oynarsak biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu arada burada en güzel olan kişiyi yazın. Yani şimdi küçük çocuklar olarak hangisi daha güzel? Şimdi ben şurayı yapacağım Paint'le. Paint'le yapmayı düşünüyorum. Heh. Beni diyorsunuz. Beni diyorsanız şöyle ince bir şeyle. Rojda yazın arkadaşlar. Dondurma emojisi de koyabilirsiniz. Dondurma. Çünkü ben dondurmaya benzediğim için bana dondurma yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bana tavşan.
Eğer küçükler için... Bir dakika bir dakika.
Bana tavşan koyun.
Pembe yazın buna. Pembe. Arkadaşlar zaten e, şu an buna altın yazın arkadaşlar. Altın. Arkadaşlar bizim kuzenlerimizden özel bir kula, kuzen. Ona Layla, Lia, La yazabilirsiniz. Layla yani. Ya Layla yazamadığım için ama okuyabiliyorum yani. Nasıl bir şey bilmiyorum ama. Pembe, Rojda yazabilirsiniz. Ee, şöyle. Büyüklerden en çok kimi beğendiğinizi yazın. Yani ben mi o mu? En büyük hangimiz? Yani büyüklerden hangimiz daha güzeliz? Ben mi? Yoksa kızlarımın tatlı görümcesi mi? Eğer diyorsanız şu ortancalardan hangisi daha güzel, kuzişlerden tabii ki versus şu an atıyorlar. Hangisi daha güzelse yazın. Ve küçük çocuklardan şöyle şuraya koyayım.
Hmm, anne beni özel göster.
Hayır, seni özel göstermeyeceğim kızım. İkiniz de güzelsiniz. Hangisi daha güzelse yapın. Şöyle kızıma adını ne koyayım? Tavşik mi kızım?
Hayır.
Ne?
Ay evet tavşan.
Tavşik yazın küçüklerden de kim? Tavşik. Diğer kızıma diyorsanız ona da boncuk yazın. Hangimiz daha güzeliz? Boncuk.
Yani ortan, ya büyüklerden diyorsanız bizleri seçin, ikimizden birisi. Ortancalardan diyorsanız bunlardan ikisi, yani Altın'la Layla. Kızlarımdan, küçük kızlarımdan diyorsanız Tavşik ve Boncuk diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar.
Sizler?
Videomuzda görüşürüz deriz arkadaşlar. Görüşürüz demek istiyoruz. Ve bay bay. Tatlım. Bir duyuru yapmak istiyorum. Söyle tatlım, bir dakika. Söyle. Arkadaşlar, bu arada şu an pembe olan ben konuşuyorum. Şu an arkadaşlar bizim bir bin abone olmamız lazım. Biz bin, bin bak söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın bir abone diye. Bin abone olmak istiyoruz. Bizi bin abone yaparsanız biz çok mutlu oluruz. Hadi lütfen biraz daha yükselelim ve bin abone olalım güzelce ne. Bakın çocuklar daha çok mutlu oluyor değil mi? Abone sayımız artınca.
Ha, ha, çok mutlu oluyorum şu an.
Hi hi hi.
Çünkü çok yüksekiz.
Yüksek değiliz ama arkadaşlar birazcık daha bize bin abone yaparsanız çok seviniriz ve mutlu oluruz arkadaşlar. Çocuklara bakın, çok mutlu oluyorlar abone sayımız artınca, ama azalınca çocukların hepsi ağlıyor. Bakın şimdi göreceksiniz.
Aha.
Iı, ayakta ağlasam daha iyi. <laughs>
Anne burası su dolacak.
Herhalde su dolacak. Arkadaşlar lütfen çocuklar mutlu olsun. Birazcık emek verelim. Biz çok emek sarf ediyoruz burada arkadaşlar. Lütfen siz de birazcık yaparsanız biz çok mutlu olacağız. Arkadaşlar lütfen pardon. Bakın arkadaşlar dere oldu burası. Çocukların hepsi ağladığı için görüyorsunuz değil mi? Şu an bir ton su var arkadaşlar. Arkadaşlar burası yüzme havuzu yeri oldu. Yapmayın. Hayır kızım. Arkadaşlar lütfen bakın baloncuklar çıkıyor. Lütfen sizden de isteğim birazcık daha artmamız ve çocukların mutlu olması arkadaşlar. Çocuklar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Bizim çocuklarımız da birazcık mutlu olsun arkadaşlar. Lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açın. Biz daha mutlu oluruz. Gerçekten doğru söylüyorum. Bakın gençler bile ağlamaya başladı. Yeter ya, biz niye bizim ablalarımız bizim görümcemiz falan olmuyor? Evet arkadaşlar. Lütfen sizden isteğim. Birazcık bin abone olalım. Lütfen, çok mutlu olurum. bin aboneye özel e, ya gizli e, böyle Avatar World'daki gizli bütün şeyleri göstereceğim. Ya da size özel bir video yapacağım. İkisinden birisi. Size yazın, bir tane short videosu çektim. Onunla istediğiniz şey yaparım özel videoya özel. Yazmazsanız da yapamayacağım maalesef. Lütfen bin abone olalım.
Eğer arkadaşlar böyle on beş tatilden sonra bin abone olursak gerçekten ben dünyanın en mutlu insanı olurum. Gerçekten çok mutlu olurum. Lütfen arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açın. İsterseniz başkalarını da tavsiye edebilirsiniz. Benim aklımda alırım. Ama lütfen kötü yorumlar falan yapmayın. Arkadaşlar sizi öpüyorum. Bay bay.